Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin'ine bakacağız. Terra Classic Coin ile ilgili kısa bir analiz yapacağız. Daha sonrasında da Do Kwon'un bir tweet'i var, onu sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Ee, her arkadaşımıza dört beş dolarlık N F T'ler veriyoruz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geçelim. Ee, görebileceğiniz üzere hacimde yüzde on dörtlük bir düşüş var. Ee, LUNC Coin için son yirmi dört saatte otuz altı nokta yedi milyon dolarlara kadar çekilme yaşadı. Dün bu sayı kırk kırk beş milyon dolarlara çıkmıştı. Ee, sonrasında tekrardan bir düşüş geldi. Aynı zamanda fiyat değeri de, e, market değeri de yüzde bir nokta kırk altı düşmüş durumda. Ee, şuradan bir de, e, grafiğimize bakalım. Grafikte ne durumdayız? Şuradan hemen bakalım. Ee, görebileceğiniz üzere önemli sayıda, e, deneme oldu. on seviyeleri için şurada denedi. Ee, dün değil, sonraki gün, e, önceki gün, e, yedi Ağustos'ta yine on seviyeleri denendi. Dün bir yukarıya çıktı fakat sonrasında tekrar bir çekilme yaşadı. Şu anda uzun süredir bir yatay seyir devam ediyor. E, bu fiyatın dün de söylemiştik, E, Do Kwon tarafından baskılandığını söyleyebiliriz. Fiyatı, e, önemli şekilde baskılıyorlar. Uzun zamandır bu on seviyelerine fiyat sıkışmış durumda arkadaşlar, görebileceğiniz üzere. E, bunun sebebi ne? Do Kwon şu anda, e, toplama yapıyor diyor bütün, e, topluluk. Alttan çok önemli miktarlarda topluyor. Sonrasında da yakım başlayacak gibi gözüküyor. Şu anda herkesin beklentisi bu yönde şu olmuş durumda. E, daha bir önceki videoda da anlattığımız gibi yakımlarda başlayacak, e, denetim videosu çekmiştik bir önceki videoda. E, Luna ekibinden bir açıklama geldi. E, yine denetimler de başladı. Bu sebeple yakım oylamasının, e, artık önemi çok daha büyüdü. E, artık yakım başlayabilir, e, önümüzdeki günlerde arkadaşlar. E, bunun da yine fiyata etkisi olacaktır. Bu sebeple, e, bu haberle birlikte de ben fiyatın en azından bu seviyelere çıkabileceğini düşünüyorum. E, en azından on yedi yüz seviyesine bir test gelebilir. E, ne zaman gelir? Eğer yakım gerçekten başlarsa, e, veya en azından başlayacağına dair bir haber gelirse on yedi yüz seviyelerine, daha sonrasında da on bin üç yüz seviyelerine kadar bir test görebiliriz. En azından, e, şu anda grafik açısından da yorumlar bu şekilde. Şimdi Do Kwon'un tweetine geçelim. Do Kwon'un tweet'i şu: merkezi olmayan ağların merke-, merkezi olmayan paraya ihtiyacı var. E, bugün her zamankinden daha fazla, e, açık diyor. E, Bu- Buradan ne çıkarabiliriz? Buradan e, U S D C e, bildiğiniz gibi e, Terra'nın U S D bazlı coin'iydi. Onu çıkarabiliriz. Onun da bildiğiniz gibi V X'i gelecekti. Yani e, U S D C iki gelecekti. Acaba onun mu reklamını yapıyor şimdiden? Onu da yine düşünmüyor değilim. Yine burada da görebileceğiniz üzere e, merkeziyetsiz paraya ihtiyacımız var diyor. E, şu an U S D was very important. U S D çok önemliydi. E, onun sağlam bir zemine oturtulmaması çok kötü diyor. E, sonrasında da e, merkeziyetsiz stabil e, coin ilk önceliğimiz olmalı diyor. E, bu da bunu da yine e, Do Kwon retweetlemiş arkadaşlar. E, yine bu açıklamayı da Do Kwon retweetlemiş. Buradan da yine çıkarabiliriz. U S D C'ye şu anda zemin hazırlıyor olma ihtimali de çok çok yüksek. Çünkü bildiğiniz gibi Luna'nın çöküşüyle beraber U S D C de önemli miktarda düşmüştü. E, şuradan hemen bakalım. U S D C e, görebileceğiniz üzere o da yine e, bir sıfır otuz seviyelerine kadar geldi. E, onda da yine önemli miktarda düşüş var ki bundaki düşüş daha da uzun süreli. E, çok uzun zamandan beri düşüyor görebileceğiniz üzere. E, sürekli bir düşüş halinde. E, bunun da ben e, yeni bir Terra U S D C çıkaracaklarını, bununla beraber de hem Dove e, hem Lunc'u hem de U S D C'yi kurtaracağını düşünüyorum. Do Kwon'un e, şu andaki planı bu olabilir yakımlardan önce. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz. E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra, e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim, bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi, e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar, e, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir E, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak, e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş, e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere, e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım, e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi, e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse biz